Musun? Gençlerin elindedir.
Gençlerin elinde köy verecek.
IQ seviyesine göre bence oy verilmesi lazım yani.
Ama anneciğim sizin geleceğe bak okunacak bir şey kalmadı, okul kalmadı.
Bizim geleceğimiz gitti, kalmadı geleceğimiz. Ben mimarım şu anda.
Ben şekeri
Ben mimarım. Yani şu 6000 lira maaş alıyorum. Ev kirası 3000 lira, ev kirası yok.
al, kiram 2,5'tu.
Ben ne yiyeceğim peki? Nasıl evleneceğim ben?
Bak kiram 2,5 liraydı. Ev sahibi 4 lira yaptı.
İyi yapmış.
Oturmazsan çık git dedi.
İyi yapmış. Vermeseydiniz oy.
He.
Bana ne, vermeseydiniz oy.
Ya onlar
Vallahi müstahak. Bu sefer diyorlar ya biz vermeyeceğiz artık, vermeyeceğiz.
yalan verirler yine.
Anasını satayım. Bu sefer de ben vereceğim ki ölsün.
Verirler.
Gelsin iyice anasını alasın.
Aynen, çocuklarınız açlıktan ölsün.
Vallahi gerçekten öyle.
Gerçekten. Bu sefer de ben vereceğim.
Ya bir ülkede sabah akşam zam olursa o halk var ya sesini çıkarmazsa koyundur abi.
O kadar.
Bitti. Bitti koyun.
Zaten koyun ki abi herkes.
Yani Aziz Nesin boşuna söylememiş ki bunlar koyundur.
Koyun değil mi abi?
Bunları güdüyorlar abi.
Çıkarayım.
Aramızda konuşmayalım lütfen, buyurun.
Telefon çıkarayım mesela. Bu telefon, ben kaça kaldım bu telefonu?
Koyun abi.
Ben bunu temel ihtiyaç ya bu. Temel ihtiyaç yani bunu. Bir tanesi gelsin bana desin ki bu telefonu çıkar. Yok bilmem bu telefon 5000 lira değil, 5000 lira değil 1000 lira. Ama benim de hakkım var 5000 liralık telefon kullanmaya.
Kendini niye o zaman
Yok mu? Bir tanesi desin telefonunu çıkar. Vallahi telefonu.
100 kişi korumayla camiler oralara ziyarete gidiyor da niye milletin telefonunu yapıyor ya? Allah'ını seversen ya. Bir kilo şeker 6 liraydı 20 lira oldu. Ben kahveciyim. Ben kahve çalışıyorum. Ben 40 senelik kahveciyim.
Şimdi sana az önce Suriyelileri söyledim.
Yanlış.
Suriyeliler var ya, iyi dinle beni. Bir ülke bütün milleti çıkarabilir.
Ya abi.
Afrika'sını da çıkarabilir, Pakistanlısını da çıkarabilir. Hepsini çıkarır İran'la.
Mülteci olarak adlandıralım biz onları.
Ama sen var ya Suriyeli Arap'ı çıkaramazsın.
Neden abi?
Ha neden? Çünkü yarın Suriyeli Arap diyecek ki ben buranın ortağıyım. Benim burada toprağım var diyecek. Nasıl çıkaracaksın?
Nerede?
Nasıl çıkaracaksın sen?
Tapulu mallarından dolayı diyorsun galiba.
Tabii tabii nasıl alacaksın? Çıkar bakalım hadi. Tayyip'e sahip çıkarsın bakalım.
Ama biliyorsunuz ki bundan bir ay önce dedi ki göndermeyeceğiz mülteciler için.
Nasıl yapacaksın? Kimi?
Şimdi daha yumuşak bir tavırla
Ya o var ya o oy kaybediyor ya, oy kaybediyor ya, oy kazanmak için yapıyor.
Çünkü niye? Baktı ki oy. Baktı ki millet
Millete göz boyası. Akşam söylüyor, sabah yalanlıyor. Akşam söylüyor, sabah yalanlıyor. Tayyip'in yalanları. Hepsi yalan.
hayat pahalılığının da farkındayım dedi.
He?
Hayat pahalılığının da farkındayız dedi.
nerede farkında?
Bunun için de bir çalışma yapacağız dedi.
Altın klozet. Altın klozette oturup farkında oluyor mu? Altın muslukta oturup farkında oluyor. Ben de o zaman farkındayım. Allah, benim de durumum iyi abi. Ne yapacağız peki? Bu haktaki halkı, açlığı nasıl görmüyorsak nasıl farkında olacağız? Ben bu adamın karnı tok değilse nereden anlayacağım peki? Benim karnım tok, yemek yedim geldim ha. Nasıl anlayacağız peki?
Açlıktan anladığımız nedir zaten?
Bin odalı saraydan nasıl anlayacaksın yani? Anladın mı? Görmek lazım, inmek lazım halkın arasına. Yok. Abi bize müstahak işte.
O zaman öyle sor.
Ben diyorum ya bu zamana kadar oy vermedim, bundan sonra vereceğim. Çünkü halk açlıktan ölsün. Ölmezse, yağ talan olmazsa olmayacak yani. Kimse anlamayacak. %40-50 demek iki kişiden birisi. Yani ya bu adam veriyor ya ben veriyorum. Ben görüyorum 10 kişiden 9'u şey aç. Ya bunu karın tokluğu olarak düşünme abi. Bir sene boyunca çalışıyorsun eşek gibi. Cumartesi pazarın yok. Lan senede bir tane tatile git ya. Gidemiyorsun bir kere tatile. Hafta sonun yok. Sabah çalışıyorsun. Sabah 7'de işe gidiyorsun.
7'de ki işe gitmek için 5'te kalkıyorsun. Akşam 5'te çıkıyorsun işte. 5'ten çıkıp eve gitmek için saat 7-8 oluyor, uyuyorsun. Sabah kalkıyorsun aynı şey. Bu mu yani? Bu şimdi bir tanesi gelecek diyecek ki neremiz aç?
Çalışmazsan olmaz diyorlar ama bazı kesimler.
Domatesi almaya taneyle alıyor. Vallahi almıyorlar ya. Bir hafta çalışıp araba alabiliyorlar ya.
Yemeyin diyorlar.
Ya bak arabasında da değilim. Arabasında da değilim abi. Olmasın araba. Ama hani ne bileyim ya, çok gelir eşitsizliği var. Bu gelir Evet.
Gelir adaletsizliği asıl sıkıntı olan.
Adaletsiz bir yer var. Ha kazanan gelirini fazla eden, benim onlara lafım yok. Ama böyle hani tuzu kuru olanlar, bu %40-30 zaten bunların %90'ı nem alan insanlar yani. Anladınız mı? Bunu biliyoruz.
Bu gelir adaletsizliğinden bahsettin. Aslında birazcık da açalım bu. Gelir adaletsizliği ne zaman olmaya başladı ve bu makas açıldı mı? Yani zengin, fakir, bir de orta kesim vardı.
Demek ben 24 yaşındayım abi. Benim yaşımdan beridir oluyormuş demek ki. Ben öncesini bilemiyorum. Şimdi diyorlar ya yok tüp kuyruğu yağ kuyruğu. Şimdi siz oy veriyorsunuz, sabahında halk ekmekte 50 kuruşa daha indirim almak için kuyruğa giriyorsunuz. O zaman girmeyin.
Görmedin mi sen de yağ kuyruklarını, ekmek kuyruklarını, petrol kuyruklarını?
Ben de gördüm Allah tövbe estağfurullah. Ne kuyruğu abi ya? Gelmişiz yıl 2022 ya. Böyle bir şey olabilir mi? Ne kuyruğundan bahsediyorsun?
Eşitlendi mi artık geçmişle, yani bizden büyüklerle?
Abi herkes ileri gidiyor. Biz 50-60 sene geriye gittik ya. Valla dünyanın 180 trilyon dolar borcu var. Yani insan doğuyor, borçlu olarak doğuyor. Ben ne yaptım? Bana kimse bir şey sormadı. Ben doğarken şey yapmadım yani. Kimse bana sormadı sen borçlu olarak doğacaksın diye. Ben niye bunların borcunu ödemek zorundayım ya? Sabahtan akşama kadar eşek gibi çizim yapıyorum. Eşek gibi şantiyelere gidip geliyorum. Kendim mimarım. Ben bunları çekmek zorunda mıyım ya? Alacağım parayla İstanbul'da bir evde kiraya oturamam yani. Tek başıma çıkamam. Ya evlenemem zaten, onu geçti. Gençliğin zaten umudunu falan bitirdiler.
Doğru söylüyor. Niye evlenemeyiz?
Anladınız mı?
Gençliğin neden umutları bitti?
Abi nasıl?
Bitmesinin en büyük nedeni nedir?
Peki tamam, bir saniye şöyle söyleyeyim sana. Orta asgari ücret alayım diyelim hani. Biraz üstüne alıyorum, biraz üstüne alıyorum hani.
4250.
Bize reva gördükleri asgari ücreti. Burada hesap yapayım. Şurada herkesin matematiği vardır yani.
Çok özür dilerim. 4653 lira da açlık sınırı bu arada. Onu da bir
Ya abi zaten geç, yoksuluz, açız zaten, onu geç sen. Bak bunu karın tokluğu olarak algılamayın arkadaşlar. Karın tokluğu başka bir şey. İki kişi çalışsın asgari ücrete 9.000 lira. 3.000 lira ev yok. 4-5 bin lira eve vereceksin. 2-3 bin lira fatura vereceksin. Ne yiyecek? Sabah akşam simit yesen simit 3,5 lira. İki tane simit ye, bir çayını iç 10 lira. İki kişi ne eder? 20 lira. 3 öğün sana 60 lira eder. O da ayda zaten hemen hemen 2000 lira para ediyor.
basit bir matematik hesabı aslında.
Basit matematik ya, hayır onların hesabını yapıyorum aslında. Bir tane bakan çıktı ya, dedi ya işte simit yiyeceğiz, 3 öğün simit yesek bilmem asgari ücretli kalıyor falan. Ya nerede kalıyor ya? O saraylarınızdan, o villalarınızdan bir çıkın da halkın arasında bir inin. Ondan sonra anlayın ne kalacağını ne kalmayacağını.
4250 liranı. Süper emeklilik parası alıyorlar. Yok huzur hakkı alıyorlar. Yok bilmem ne. O bakan huzur hakkı alıyor. Bu bakan emeklilik parası alıyor. Ya bırakın biraz da halk yesin ya.
Aha, öyle deme.
Yemin ediyorum ya.
Halka da biliyorsun ki en düşük emekli maaşı 2500 lira oldu.
Temiz.
Asgari ücrette biliyorsun 100 yılın zammı 4250 lira.
Vallahi bizim halka müstahak. Bizim halka müstahak. Bakın burada herkesin önünde de söz veriyorum. Bu sefer de ben oy vereceğim. Açlıktan ölelim. Temiz. Çünkü bizim halk 20 sene anlamamış. Ben bir saatte şu pardon. Bu 5 dakikada mı anlatacağım ben? Yok. Adam diyor ki orada diyor domatesin kilosu 5 euro. İşte çarp 15 ile 75 lira. La geri zekalı. Oradaki adam 3000 euro alıyor. Bak 3000 euro matematik hesabı yapacağım yine. 5 lira verebilir. Birim olarak düşüneceksin.
Doğrusu da odur.
Birim olarak. Şey olarak düşünmeyeceksin ya 100 lira domatese veriyor musunuz orada? Tekli domates alıyor musunuz? Orada abi kilo kilo almamalarının sebebi aslında göz şeyi, göz açlığı. Bizim halk aç. Harbiden aç. Hani diyordum ya karın tokluğu, karın açlığı. Harbiden bizim halk karın olarak da aç abi. Gidersin oraya kullanmayacağın domatesi, kullanmayacağın biberi falan fazla fazla alırsın.
Müsrifliğimiz de var diyorsun.
Orada adamların tane tane almasının sebebi tane tane mi alıyor?
Zaten şu anda marketlerde her şey tane
Evet.
Buyurun hanımefendi, alabilir miyim sizi?
tane satılıyor.
Lira alınıyor. Domates olmuş 35 lira.
Eskiden diyor zaten.
He.
Onu diyor.
Nerede eskiden de ne çöpe mi atıyor millet? İhtiyacı olduğu kadar alıyordu.
Ben de onu diyorum.
İşte milletvekilleri yaptı işte zamı.
Ablacığım.
Boş ver, emekliler ne yapacak? Milletvekilleri doyursun. Boş ver. Masada oturdukları gibi konuşmuyor.
Hiç oy verdin mi? Doğru söyle.
Vermedim. Ben Ecevitçiyim. Ben Ecevitçiyim.
Ecevit de gitti abla. Toprak oldu şimdi Ecevit'te. Allah. Ya bizim aslında sorumuz hiç, abi ben şey demek istemiyorum aslında hiç oy verdim falan filan. Şu an gidelim, ben gideceğim.
Tane tane gidelim mi? Beraber gidelim.
Teşekkür ederim tanıştığıma.
Buyurun devam ettireyim o zaman.
Teşekkür ederim.
Televizyon var. Bana bak.
Eyvallah.
Soru ne soru?
Buyurun ablacığım.
Soru ne?
Ekonomi abla.
Sorun fakirlik. Ülke fakir.
Soru geldi.
Fakir, fakir, fakir. Ülke çok fakir.